Tansiyon yanlış sarıyor. Bu şekilde sarıyor. Ee, ters sarıyor. Şöyle ters. Yukarıdan sarıyor. Böyle hatalara düşmeyin diye size göstereceğim. Şu şekilde sarma tipi yok. Bunun en basiti. Normalde nabız atım yeri bunun e, kol biraz daha uzun olması gerekiyordu. Kısa yapmışlar. Nabız atım yeri yazının olduğu kısım. Şu bölge yani. Biraz daha sol aşağı doğru. Nabız atım yeri. Ee, tansiyon öl- ölçerken burada arter yazıyor normalde şunun gibi. Şurada arter yazıyor. Arterin üzerine koyun diyor. Yazının olduğu kısma getirin bunu. Yazı yoksa bile ne? Şuradan aklınıza kalsın. Şunu eğer göremezseniz bazılarında yok olmayabiliyor. Şu takma şeyi normalde bu normal hayatta e, bunlar kullanılmıyordu. Artık bunlar çok eski. Bunlar marketlerde oluyor sadece. Şöyle takmak içindir. Markette şu şekilde ölçmek içindir. Diğer elinde tutmamak için. Bu aklınızdan kalsın. Yazıyı biraz gördünüz. Hemen yerin altından bağlayın şöyle. Aynı şekilde olacak. Aynı hizada olacak. Bağlayın. Şöyle bağlayın. Doğru sarım şekli bu şekilde. Hortumlar baş parmak hizasına gelecek. Stetoskopu da serçe parmak hizasına getireceksiniz. Şöyle. Altına sokmaya çalışmayın. Puan vermezler. Değdirmeyeceksiniz. Puan vermezler. Şu şekilde tamam. Uygun. Kim ölçmek istiyor? Din, duymak istiyor daha doğrusu.
Ben
Silebilirsin şeyle. Bir tane pişirebilir misin oradan? Benim tansiyon yazıları. Sende kalsın.
şimdi bunu hangi tarafa götürüyorum?
Şöyle.
Hı, dışa doğru.
Dışa bak, dışa bakarak.
Tamam.
Şöyle bak. Aşağı doğru açılıyor, yukarı doğru kapanıyor. Şurası boşta olabilir. Şey yapmayın. Boşta diye. Bakın görüyorsunuz ama. Sarmalı diye korkmayın.
Kolu, kolumuzun üstüne alacak mıyız yoksa?
Hocaya bağlı. Ya Mümtaz hocası alın. Neyse şöyle tutabilirsiniz. iki yüze kadar şişirdim. Şimdi düşürüyorum. Bu hız gayet güzel. Şu şekilde olmasın hızınız. Bundan beş puan alırsınız. Şu hızla on puan alırsınız.
Tek şişirme tek dinleme değil mi?
Yo.
E, tekrar şişire Ama boşaltıp yapmam.
Duymadıysan bir daha şişirebilirsin. Açıp bir daha.
Açıp mı?
Ben duymadım.
Açıp bir daha.
Hmm.
Duymadın mı? Bir daha şişiriyorum.
Kapalı konumda.
yüz seksene yetmiş gibi bir şey geldim.
Duydun mu? Yok. yüz yirmiye yetmiş beş.
yüz yirmi.
yetmiş kabul edebilir. Bak artı eksi beş kabul ed- edilebiliyor.
Ha. yüz seksen gibi duydum ya. Bilemedim.
Şimdi amaç biliyor musunuz neyi? Ee, duymadın. Dedin ki yüz seksen yetmiş. Önemli değil. Şimdi sen burada sarış tarzın, tutuş tarzın, ee, bunların işte önce iş yaptın, kendini tanıttın hastaya, ismini hitap ettin.
Hı hı.
Bunların hepsinden ya puan alıyorsun.
Hı hı.
Tutturamadan en fazla on beş yirmi puana gider. Diğerlerinden puan alıyorsun zaten.
Aynen, tamam.
İsminden, hitap etmenden, kahve içtin mi, işte dinlendiniz mi, son beş dakika oturdunuz mu, oturmadınız mı? Bunlardan şey yapıyorsunuz.
Anladım.
Dediğim gibi yaparsanız duyarsınız da.
Kaç dakika süre veriyorlar?
dört dakika diye biliyorum. Geçen sene dört dakikaydı.
El yıkamayla
Hep, e, elli kama eldiven bir odada. dört dakika. Hepsi dört dakika.
Hı.
Dörder.
üç istasyonunuz olacak. Birinden çıkıp deneyeceksiniz. Bu şekilde düzgün sarış ve düzgün şöyle doğru duyarsınız. Aklınızda kalsın.
Reklam için ne kadar sürer acaba?
Aynı. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Flakon da şöyle. Sen duyamadın mı?
Hı hı.
Bir daha açayım. Bu takılı mıydı? Ee, niye bakmıyorsun? <laughs> Şimdi sen sar bakalım.
Ee, hı.
Sar bakalım. Mümtaz Hoca'nınkine göre şöyleydi. Bu şekilde ama baktım Mümtaz Hoca yok. Şöyle tutabilirsin. Şöyle. Şöyle tutabilirsin.
Efendim.
Masanın üstünde bırakmayalım ama değil mi yani? Ben şöyle yapmıştım şimdi.
Bir şey diyemiyorum. Onda bir şey diyemem.
Şimdi direkt şöyle alsam yazının üstüne getiriyorum.
Şöyle biraz daha. Yazıyı gör.
Yazıyı kapatıyorum.
Evet.
Tam kapatıyorum.
Şuradan tut şöyle. Şu elini getir. Şuradan tut. Şu ucuna tut.
Al.
Diğeriyle sar.
El.
Sar.
Yazının biraz üstüne gitmesi gerekmiyor mu?
Tamam. Yok. Gayet iyi.
Sonra e, hangisi? Bu muydu?
Stetoskopu tak şeyine. Önce odaya girdin ya, kendinden tanıttın.
Hı hı.
Kendini tanıttın.
Direkt stetoskopumu takıyorum.
Eldiveni giy. Aynen. Tak şöyle dursun.
Tamam.
Bunu sardın sonra kulağına tak.
Tamam.
Ters yine. Ters. Evet.
Sonra alacağım.
Direkt kulağa takmamız için bir problem yok değil mi? Yani boyna takmak yerine.
Ona bir şey diyemiyorum ya. Bir önceki sor da. Ya hocanın şeyine bağlı, inisiyatifine bağlı. Belki demez. Siz nasıl rahat yapıyorsanız öyle yapın. Daha doğrusu şeye göre gidin. Eğitim rehberine göre gidin. Çünkü yani ona benzer değerlendirme şeyiniz.
Bu açık.
Tamam. Tamam. Biraz daha, bir tık daha.
Ben hiçbir şey duymuyorum.
Şu an ya atıyor. Ben buradan duyuyorum yani attığını. Evet.
Gerçekten ben duyamadım ya. Boşaltayım. Böyle olursa duyamazsam.
Teleskobu değiştir. Şunu yap.
Tamam.
Burada başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Sınavda duyamazsam bir daha boşaltım havası.
Aynen. Yani süre içerisinde bir daha açabilirsiniz süre içerisinde.
Sınavda şu hangisi olmayacak? Şu olmayacak.
Yok, sınavların şu an hazır her şey.
Ha, şu an hazır.
Evet.
Tamam.
Yani şunlar hep.
Ha, onlar yani.
Ya bu zaten şeye bağlı. Burun zaten. Son değil.
Ha, tamam.
Şunlar olmayacak. Şu maket şu olmayacak. Maket şu.
Ha, tamam.
Tamam.
Bilmiyorsun. Evet.
Ha? Onu siz ayarlayabilirsiniz olur.
Şöyle bak, değiştirebilirsin sen. Nazrin. Sistolik, sistoliği buradan değiştirebilirsin. Arttırabilirsin. Sistolik şu anda. Evet. Düşür mesela. Buradan değiştirebilirsin. Kaç? Şu anda değiştir.
Şöyle mi?
yüz altmışa seksen gibi bir şey diyeceğim, bilmiyorum.
yüz yirmi beşe seksen beş. seksen kabul edilebilir ama yüz altmış şey.
yüz yirmi beş seksen. Yüz ilk duyma yerini kaçırıyorum o zaman.
Evet.
Gerçi az önce ses yoktu da.
Tamam.
İnşallah duyarım sınavda.
Evet.